Selam, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu dünyadaki yedi tane sürpriz kutusunu toplayacağız. Videomuza hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk sürpriz kutumuz. Burada görmüş olduğunuz bu üst, gökkuşağından üste doğru çıkıyoruz. Ben bazı sürpriz kutuları aldım. Tam olarak burada sürpriz kutumuz var. Tabii bana gelmedi. İçinden ne sürpriz kutumuz öne çıkıyordu. Diğer sürpriz kutumuza geçelim. Bir sonraki sürpriz kutumuz Pet Shop'un yanındaki portaldan geçin. Şimdi arkadaşlar Pet Shop'la işte bu portaldan dümdüz ilerleyin. Dümdüz. İlerleyin. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, göremeyenler için burada alalım. Gidilmiyor. Tekrar deniyoruz. Arkadaşlar alınmıyor. Şimdi çıkıyoruz. Evet. Bir diğer sürpriz kutumuz Fashion Store'a giriyoruz. Evet. Buradan selamlar olsun video çıkanlara. Tabii ki takipçilerimmiş. Şimdi hemen giriyoruz. Buradan arkadaşlar Rainbow High yerine giriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir diğer sürpriz kutumuz da burada. Alalım. Ben daha önce aldım. Evet, çıkalım. Bu seferki güncellememizde, güncellememizde maalesef ki evin içinde yok. Bir diğer sürpriz kutumuz. Bu bulutta üste doğru çıkıyoruz. Tam şu şekilde gittiğimizde burada. Evet. Bir diğer sürpriz kutumuz. Mağaraya girdik. Hemen burada bir sürpriz kutumuz daha var. Diğer sürpriz kutumuz. Okula giriyoruz. Bu arada okul çok değişti.
Şimdi okulumuza girdik. Görmüş olduğunuz gibi böyle Rainbow High kostümler var. Okulda kanıtayım buradan böyle kızlar var. Rainbow High. Etraf giyinme okulu olmuş. Olmuş aşko kuşko okulu. Gerçekten arkadaşlar başımdan git. Sonra böyle Rainbow High'ın resmi var. Ve buradan böyle bir podyum var. Bu ne? Ee, kız varmış ya. Şöyle burada arkadaşlar olacak. Alabilirsiniz. Sanırım sürpriz kutular bu kadar mıydı? Bu arada Rainbow High'ın işte resmi. Bugünkü sanırım videom bu kadar mıydı? Hmm. Arkadaşlar bu kadarmış. Şimdi yani sanırım biz altı tane yaptık. Sonuncusu varsa o da nerede olduğunu hatırlamıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bay bay.